Hikayelerin devamı için videoyu beğenmeyi, kanala abone olup bildirim zilini açmayı unutmayın. Keyifli dinlemeler. Merhabalar, ben Hamza. Size 2018 yılında yaşadığım bir olayı anlatmak istiyorum. Öte aleme ve oradaki varlıklara inanın. Onlar gerçekten varlar. Ben Manisa'nın Alaşehir ilçesinde geçimini çiftçilik ve su bekçiliği yaparak sürdüren biriyim. Eşim ve iki çocuğum da bana ellerinden gelen desteği sağlar, yardım ederler. Size bölgeyi ve işimi tanıtayım. Buralarda genelde üzüm keser, kurutur, satarız. Yurdumuzun kuru üzüm üretiminin %90'ı bizim bu bölgeden sağlanır. Zaman zaman bağların su ihtiyacı olduğu için sulama işlerini sırayla yürütüp kontrol eden kişilere de su bekçisi denir. Herkese birer sıra verir, sonra bağı sulanıyor mu, arada patlayan, başka bağlara kaçan su var mı diye bakarız. 2018'de su bekçiliği işim bittiğinde artık hemen hemen hasat zamanı gelmişti. Köyümüzün muhtarı üzüm hırsızlığının çok olmasından yakınıp becerebilirsen yanına birini daha bul. Hasat zamanı da bekçiliğe devam et. İnsanların bir yıllık emekleri boşa gitmesin Hamza, dedi. Motorum vardı. Bir ay bekçilik aile bütçesine de katkı sağlardı. Gerçi birkaç gün üzüm keserken biraz uykusuz kalırdım ama olsun. 17 yaşındaki oğlum bağ içinde traktör kullanabilir, beni idare edebilirdi. Olur dedim. Sonra en yakın arkadaşım Mustafa'ya da üzüm bekçiliği işini söyledim. O da kabul edince biz olduk üzüm bekçisi. Hasat başladıktan bir hafta sonra geceleri başladık motorlarımıza devriye atmaya. Köyün alt yanında ben, üst yanında Mustafa, elimizde düdüklerle, omzumuzda tüfeklerle gezdik durduk. Arada şüpheli araçlar gördük. Tabii gaza basıp gözden kayboldular. Yorgun argın biz de üzümümüzü kestik, serdik. Bir yandan kendi malımıza da göz kulak olarak yaklaşık 2 haftayı geçirdik. 3. hafta artık üzümler kuruyup kalkmaya ve para etmeye başladığından hareketli günler de başladı bizim için. Bizden duyup hoşlarına giden fikirle diğer köy muhtarları da üzümlere bekçi tutmuş. Çiftçinin emeğinin çalınmasını istememişti. İlk haber yan köyden geldi. Sabah 4 civarı transit bir arabayla gelerek üzüm çalmaya çalışan hırsızları Bekçiler yakalamıştı. Bizler beton sergi olmadığında siyah, naylon benzeri kaneviçe dediğimiz 25 metre boyundaki bezlere sererdik üzümümüzü. Adamlar sabaha karşı gelip onu kesmişler ve arabaya yüklerken yakalanmışlar. Sonrası jandarma falan tabii. Bağ sahibi mahsulü kurtulduğu için şükürler etmişti yazık. Başka bir haber hırsızlarla başı dertten kurtulmayan Sedat abiden geldi. O diğer bağ sahibi kadar şanslı değildi. Üzüm sergisi yol kenarında olduğundan hırsızların mahsulü kapıp çabucak ortadan kaybolabileceği nitelikteydi. Yani arayıp bulamadıkları yerdi. Sedat abinin saat 5'te acilen eve gitmesini fırsat bilen hırsızlar 1,5 saat gibi kısa bir sürede 2 ton üzümü yükleyip götürmüşlerdi. Adamcağız sinir krizleri geçiriyor, nedir bunlardan çektiğim diyordu. O sinirle bağını satışa çıkardı. Gülelim mi ağlayalım mı bilemediğimiz bir haber de komşu ilçe Salihli'dendi. Acemi hırsızlar üzümü çuvallayıp yüklemiş, ancak yolda düşen birkaç çuval sayesinde takip edilerek bulunmuşlardı. Emek hırsızlığı bitmiyordu. Bunlar Allah'tan korkmuyor, kuldan utanmıyordu. Hasatın son zamanlarıydı. Artık kesim işi tamamen bitmiş, herkes sergisinde olan üzümü kaldırmayı bekliyordu. Haliyle Mustafa ve benim için de üzüm bekçiliğinin son haftasıydı. O bir yandan, ben bir yandan gezerken zaman zaman kendi üzümünü bekleyen çiftçi arkadaşlarla da sohbet eder, arada birer bira içerdik. Mustafa ile birbirimize düdük çalarak asayiş Berkemal haberi verdiğimiz bir cuma gecesiydi. Ben geze geze sergileri kontrol ediyor, hırsızlara göz açtırmamaya gayret ediyordum. Bir baktım bir sergi başında 3-5 kişi ateş yakmış, çalıp eğleniyor. İyi, bunlar burayı bekliyor, sıkıntı yok diyerek ilerideki bağlara yöneldim. Orada da birkaç arkadaş bekliyor. Hafiften müzikle biralarını içiyorlardı. İçlerinden biri bizim köyden arkadaşım Bülent'ti. Hamza gel birader deyince az soluklanmak için ben de geçip yanlarına oturdum. Çiftçinin sohbetini bilen bilir. Her yıl hep iyi fiyat beklentisi, iyi ve bol mahsul. Tek amacımız emeğimizin karşılığını almaktır. Oradan buradan fiyattan derken yarım saat kadar sohbet ettik. Ben yavaş yavaş kalkarak yine ortalığa bakmaya niyetlendim. Arkadaşlara dönüp iyi, siz buradasınız. Yan bağda da bekleyen 5-6 kişi var. Buralar sağlamda. Geri dönmem artık.
Diyerek motora binmeye hazırlandım. Bülent güldü. Hangi yan bağ Hamza? Burada bizden başka bekleyen yok, dedi. Olur mu dedim. Sahibini bilmiyorum. Hemen bir sonraki bağda 5-6 kişi çalıp eğleniyor. Üzümü bekliyor. Hepsi birbirine baktılar. Süleyman abi, yok Hamza, yanlışım var. Orada bekleyen olmaz. Olamaz zaten. Bağ sahibi yeni öldü. Hem de üzümü keserken. Çoluk çocuğu da cenaze, taziye işleriyle uğraşıyor. Bekleyemezler, dedi. Abi dalga geçmeyin ya. Korkutmaya mı çalışıyorsunuz beni? Gelin gidip bakalım. Vallahi 5-6 kişi vardı bekleyen, dedim. Bülent ayağa kalktı. Yürü lan gidelim. Bakalım kimmiş bekleyen. Belki de hırsızlardır, diyerek motorumun arkasına bindi. Hemen bahsettiğimiz bağa geçtik. Geçtik de geçer geçmez kanım dondu. Ne ateş vardı, ne bekleyen, ne de oynayan. Serginin dibine doğru motoru yanaştırdığımda orada hala közün olduğunu gördüm. Bak dedim Bülent'e, yemin ederim vardı birileri. Gözümle gördüm. Bülent kafasını kaşıyarak, bence hırsız da onlar birader. Seni görünce kaçmışlar. Bak ateşi bile söndürmemişler. Köz kalmış, dedi. Olabilirdi ama adamlar gayet güzel eğleniyorlardı. Hırsız olsa o kadar rahat davranamazlardı ki. Hem hırsız niye ateş yaksın, dedim. Neyse ne, hadi beni bırak, sen de bak bakalım başka yerde bir hareket var mı, diyen Bülent motora yöneldi. Onu alıp yerine bıraktıktan sonra bağ aralarında gezmeye devam ettim. Ettim ama kafam hala oradaki adamların bir anda nasıl kaybolduğundaydı. Sabaha karşı devriyemi vukuatsız tamamlayınca tekrar o bağa dönmeye karar verdim. Bir baktım ki aynı grup yine ateşin başında gülüp oynuyor. Hepsi iri yarı adamlar. Sanki onlara baktığımı fark ettiler ve hepsi birden bana doğru baktılar. Gözlerinin olduğu yerlerde kara birer çukur olduğunu görünce olduğum yerde bayılmışım ben. Suratımdaki ıslaklıkla kendime geldim. Hava aydınlanıyordu. Üzüm beklemekten evine dönen birkaç kişi beni tesadüfen görmüş, korkuyla yanıma gelip bakmışlardı. Yaşadığımı anlayınca da yüzüme su serpip ayıltmışlar. Ama bir sorun vardı. Dilim tutulmuştu ve ben konuşamıyordum. Herkes iyi kötü tanıdığı için beni evime götürüp bıraktılar. Başıma ne geldiğini anlatamasam da muhtar son haftayı Mustafa'nın tek başına tamamlaması gerektiğini söyledi. Başına ne geldiğini bilmiyoruz, dedi. Her şeyi duyuyordum. Domuz saldırmış diyen de vardı. Hırsızlarla karşılaşmış olabilir diyen de. Herkes tek konuda hemfikirdi. Evde dinlenmeliydim.
Okunup üflenmeliydim. Gece vakti başa gelen her neyse doktorluk olamazdı. Aslında haklılardı. Konuşamadan korkuyla geçirdim 3 günü. O karanlık gözler aklımdan çıkmıyordu. Köyün yaşlı nenesi Zahide teyze her gün gelip başımda Kur'an okuyordu. Nihayet 3. günün gecesi dilim çözüldü. Şakır şakır olmasa da başıma gelenleri anlattım eşime. İyi saatte olsunlar denk gelmiş sana. Şükür çarpmamışlar canım diyor. Başımdan tuz ekmek çeviriyordu. Ertesi gün horoz kesip alnıma sürdüler. Dul bir kadına verdiler. Muhtar çözüldüğümü duyunca geldi hemen. Ona da anlattım durumu. Hayal görmüşsündür diyerek güldü. 3 gün sessizliğimden faydalanan Bülent ve o geceki tayfa gördüklerimi söylemişler tabii. Gidip baktık. Kimse yoktu demişler. Oğlum abdestsiz mi gezdin? Destursuz mu işedin? Ondan görmüşsün işte. Dilin çözüldü ya, ona şükredelim. Haydi tekrar geçmiş olsun diyerek gitti. Ama ben kararlıydım. Önce gördüm. Sonra Bülent'le gidip baktım. Kimse yok. Sonra yalnız gittim. Tekrar oradalar. Eğer bir abdestsizlik varsa da Bülent'teydi. Ben bu işin peşini bırakmayacaktım. O gün iyice düşünüp taşındım ve ertesi gün için bağ sahibinin evine gitmeye karar verdim. Adamlar iriydi. İnsan silüetindeydi tamam ama gözleri olması gereken yerdeki kara çukurlar neydi? Kaç gecedir rüyalarımdan çıkmıyorlardı. Her gece onlarla göz göze gelişimi görüyordum rüyamda. Kanter içinde uyanıyordum. Acaba onlar insandı da yorgunluktan halüsinasyon mu görmüştüm? Yoksa gerçekten iyi saatte olsunlara mı denk gelmiştim? Bilmek ve kurtulmak istiyordum. Bu rüyalar, bu korku daha ne kadar sürerdi? Ne kadar dayanabilirdim? Bilmiyordum. Eşim ve çocuklar da bu olaydan korktukları için onlara bir şey demedim. Sabah kahvaltıdan sonra çıkıp usuldan araştırdım. Birkaç köy ötede Cevdet amca diye birininmiş bağ. Motorumla yavaş yavaş gittim. Araya araya evini buldum. Zaten mahşer yeri gibi kalabalıktı. Meğer adamın yedisi varmış o gün. Allah kabul etsin diyerek lokmadan aldım. Sessiz sakin bir kenarda milletin dağılmasını bekledim. Sonra sora sora oğlu olan Adil abiyi bulup biraz konuşabilir miyiz abi dedim. 10-15 kişi kalan misafirlerle gelen çaylarla birlikte bir kenarda konuştuk Adil abiyle.
Ona başımdan geçenleri anlattım. Sizden kimse bekledi mi üzümü dedim. Adil abi gözyaşlarına hakim olamayarak anlattı bana. Bağ sahibi Cevdet, yani babam, yıllardır hak hukuk gözeten, öksüze, yetime sahip çıkan, işçisiyle bir bağda çalışan, namazında niyazında bir adamdı. Ölümü de zaten bağda çalışırken oldu. Ben çocukken sabah namazlarında arkasında duran çarşaflıları görüp korktuğumda korkma, onlar benim dostlarım demişti. Haliyle biz üç kardeş okuduk, iş, meslek sahibi olup İzmir, İstanbul, Eskişehir'e gidip yerleştik. Evlenip barklandık. Annemi de kaybedince onu yanımıza almak istesek de babam istemedi. Burada benim sizden başka çocuklarım da var dedi. Asmalar da o çocuklar. Bağlarına çocuğu gibi bakar, İnsanlar ekmek yesin diye uğraşırdı hep. Muhtemelen senin gördüğün kişiler de babamın o dostlarıydı. Çünkü babam Allah dostu, ağzı dualı, arkasından da hep dua edilen bir adamdı. Sana garip gelecek bir şey daha söyleyeyim. Babam yıllardır bağ baktı ama üzümünü hiç gidip beklemedi. Bir avuç dahi de üzümü çalınmadı dedi. Adil abinin gözyaşlarına benimkiler de eklenmişti. O gece ne kadar korkmuş olsam da Allah'ın doğru olan kulunun yanında olduğunu bilmek tüylerimi diken diken etmişti. Adil abiler o sene de çaldırmadan üzümü kaldırdılar. Malları bölüştüler. Hala onlarla görüşüyoruz. Onlar şehir dışında olduklarından bağlarıyla ben ilgileniyorum. Üzüm kesme zamanı arada çarşaflı varlıklar görüyorum bağın içinde. Ürpersem de bana zarar vermeyeceklerini biliyorum. Çünkü Adil abi de babası gibi işçinin hakkını gözeten, buradaki fakir fukaraya yardım eden bir adam. Tıpkı babası gibi Allah ona da yardım ediyor. Mahsulüne de kazancına da bereket yağıyor. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Allah hiçbirimizi doğru yoldan ayırmasın.